Peki şöyle oturalım.
İstanbul'da yaşıyor.
Hı hı.
İstanbul'da.
Çekeceğiz.
Hayır. Hayır.
Peki ağzınızdan derin nefes alıp veriyorsunuz.
Ağrıyor.
Evet.
Evet. Kanser.
Tamam, yaslanabilirsiniz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol ya.
Şöyle bunu da kalkarken muhakkak göğsünüzü tutacaksınız, unutmayın.
Tamam.
Sırtında ve göğsünde bir ağrı ve ardından da baygınlık yaşıyor. Sağ kol ve sol kol arasındaki tansiyon farklılıklarından dolayı hemen bilgisayarlı tomografi, beta anjiyografi diyoruz. O tetkik yapılınca aort diseksiyonu dediğimiz tablonun olduğu fark edildi. Bunun üzerine biz hemen kanlarını falan temin edip çok hızlı bir biçimde ameliyathaneye aldık. Çünkü aort diseksiyonları şöyle, yani açık kalp cerrahisinin en tedirgin edici ameliyatlarıdır. Çünkü süreç başladıktan itibaren saatlik en az %2'lik bir şey vardır, ölüm riski vardır. Zaten bu hastaların çok önemli bir kısmı hastaneye yetişmeden %50-55'lik kütlesi zaten olay yerinde vefat eder. İlk 24 saat içinde de zaten hani ameliyat edilmediği takdirde bu hastaların yaklaşık %50'si vefat ederler. O nedenle zamanla yarışmak durumundayız. Biz de zamanla yarıştık. Yani hastayı biz hemen işte kanlarını temin eder etmez işte yani olayın başlamasından yaklaşık işte 2-2,5 saat sonra hemen ameliyata aldık. Ameliyatını gerçekleştirdik. Ameliyatında da şunu gördük, yani hakikaten onun öncesinde bilgisayarlı tomografide gördüğümüz şuydu. Şah damarının çıktığı yerden itibaren sağ beyni besleyen atar damar, oradan aşağı iniyoruz, bütün boydan boya iniyor ve işte şeyi de böbrek, sol böbreği besleyen atar damar, bağırsakları, karaciğeri besleyen atar damar ve sol bacağı besleyen atar damara kadar ilerlemişti bu. O nedenle bir an önce zamanla yarışarak ameliyatını gerçekleştirdik. Ameliyatta gördüğümüz şuydu. Hemen sağ koroner atar damar dediğimiz yerden itibaren yırtılmış ve sağ hakikaten beyni besleyen sağ karotis atar damarda da yırtığı vardı. Hastayı biz 18 dereceye kadar soğuttuk. Düşünün, kalp çalışmıyor, akciğer çalışmıyor ve kanı da vücuttan almışız. Yani tamamen kansız bir ortamda çalışıyoruz. Yani hani o dönemde fiili olarak hastamız ölü konumunda. Ama çok şükür işte yani 18 derecede işte 20-22 dakikada <clears throat> şeyi çözdükten sonra o İleri uçundaki anastomozu da gerçekleştirdik. Aynı zamanda aort kapakta da yetersizlik vardı. Oraya işte resüspansiyon dikişleri dediğimiz işte destek dikişlerini falan koyduk. Daha sonra işte bu 18 dereceden tamirat işlemleri tamamlandıktan sonra tekrardan vücuda kanı vererek ısınma periyoduna geçtik. Ameliyatını falan tamamladıktan sonra çok şükür yani yaklaşık 6 saat sonra hastamız uyandı. Kalp akciğer pompası yine devreye giriyor. Kalp çalışıncaya, akciğer çalışıncaya kadar kalp akciğer pompası bu işlevi görüyor. Yani yaklaşık 20-22 dakika tam hani fiili anlamda ölü gibi bir tablo oluyor. Çünkü kan yok, kalp çalışmıyor, akciğer çalışmıyor. Ama bu periyotta çok hızlı olmak gerekiyor. Yoksa çok ciddi hasarlarla karşılaşılabiliyor. Allah etmesin ciddi felçler olabiliyor, böbrek yetersizliği, bütün işte karaciğer yeri, bağırsaklar ya da bacaklar tam bir felç durumu olabilir. O nedenle olabildiğince seri olmak gerekiyor bu periyot. Beyin işte soğutularak korundu. Ama aynı zamanda bu hastamızda ihtiyaç hasıl olmadı ama kimi hastalarımızda da antegrat yani ön yoldan beyin koruma da yapıyoruz. Kalp durmuş vaziyette. Akciğer durmuş vaziyette. 18 dereceye düşmeden önce bizim şunu görmemiz lazım. %95'in üzerinde bir oksijen satürasyonu görmemiz gerekiyor ki beyin olabildiğince az harcıyor demektir. Ve o zaman biz 18 derecede tamamen kansız bir periyoda geçebiliriz demektir. Biz zaten %97'yi gördük. Onun üzerine vücuttan kanı çekip bu kansız ortamda cerrahi işlemimizi gerçekleştirdik. Diseksiyon hastalarının daha sonraki takipleri de kritik önem arz ediyor. Çünkü hani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, belki 2 yıl sonra yine ileride daha aşağılardaki damarlarla ilgili bir sıkıntı olup olmadığını takip etmek gerekiyor. En önemli etken şu bir kere, hani ateroskleroz dediğimiz hani yaşlanmakla beraber ama genetik bir altyapının da olması gerekiyor. Buna eşlik eden sıklıkla hipertansiyon, yani tansiyon yüksekliği söz konusudur. Onun öncesinde zaten bu şah damarı hasta tarafından fark edilmemiş olabilir ama zaten çapını genişlemeye başlamıştır. Yani zaten hani 1,5 katına çıktıktan sonra biz ona artık anevrizma diyoruz. Büyük olasılıkla öyle bir anevrizması vardı ve ateroskleroz, yani işte damar sertleşmesi dediğimiz bir tablosu vardı. Böyle bir hipertansif atakla beraber orası yırtıldı ama çok yüksek olasılıkla daha öncesinde ufak ufak semptomlar vermiştir. Yani işte sırt ağrısı olmuştur, geçmiştir ya da hafif bir göğüs ağrısı olmuş, geçmiştir.
Değil mi? Sıklıkla yani o her böyle genişleme esnasında kendisini işte şeylerle böyle ağrılarla falan hissettirmiştir çok yüksek olasılıkla ama önemsememiştir hastamız. Bu hayata bir kere geliyoruz ve hayatımızın değerini bilelim. Yani sağlık kontrollerinden muhakkak geçelim. Şeker kontrolünden ve işte diyelim ki kolesterol yüksekliği kontrolünden asla vazgeçmeyelim.
Baş acı hissettim. Düşmüşüm yani haberim yok. Küçük oğlan gelmiş. Kaldırmış şöyle. Anne diyor, anne ağzım köpürdü diyor. Varmış.
Şu an nasıl hissediyorsunuz?
Ay şimdi çok çok şükür iyiyim, Allah razı olsun. Arkalarım ağrıyordu, kalkıyordum iş yapma diye. Arkalarım bir sancı geliyordu, gelip yatıyordum.